Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sandık açılımı yapacağız. on dört K U C yükledim hesaba. Şu Wings Whispering çarkını açacağız. Burada kertenkele M dört var. Hesaba kertenkele M dördü çekip dört seviye yapmayı planlıyoruz. Şu set gelirse çok güzel olur. Bayağı güzel bu set çünkü. Emojisi falan da var galiba bunun. Şöyle bir şey var ama bilmiyorum. Neyse. Setim bana zaten kafalı çıkmıştı. Avuk, buradaki avuk da çok güzel. Yani çıksa seviniriz. Ama amacımız kertenkele M dördü alıp onu yükseltmek. dört seviye yapmayı planlıyorum. Başka buradan kask. Yani bu setle uyumlu olduğu için kask çıksa sevinirim. Bu motosiklet de parçaya dönüşüyor bir daha çıkarsa. Hani bilginiz olsun. Burayı açacağız. Bakalım şanslı olacak mıyız? Ee, az sonra Emir gelecek. Emir'le birlikte sandık açılımına başlayacağız. Videoya geçmeden önce arkadaşlar videoya like atmayı ve eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Destekleriniz gerçekten çok önemli. Bir like'ınızı, bir abonenizi alırım. Hadi şimdi videoya geçelim. Alo alo.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Aleykümselam. <laughs> Ne oldu?
Ne yapıyorsun abi? Bir şey olmadı.
Arıyorsun, bir daha arıyorum, dönüyorum, meşgule atıyorsun. Sonra geri aramıyorsun.
Abi senle bizim zamanlamalarımız uymuyor ya.
Neyse şu an çarka giriyorum.
Anladım. Doğru, ben bir gusül alıp geleyim.
<laughs> Şimdi on tane, şimdi bende yedi tane modifikasyon malzemesi parçası var, tamam mı?
Şaka. Var zaten.
Bir tane de malzeme var.
Aynen öyle.
Bir tane de malzeme var. İki tane şeyden alacağız. on iki bin U C harcayınca alacağız.
Abi bak bir şey söyleyeceğim.
He.
Çok matematik yapınca matematik ayağı göt ayağı ya. Sen bir U C sıfırlansın ondan sonra bir.
Yapıştır diyorsun yani. Tamam. Yapıştır diyorsun. Tamam.
U C sıfırlansın her şeyi birleştiririz sonra.
Yapıştırıyorum. İlk onluyu vurdum.
Aynen öyle.
İlk onludan başını aldık. Parça aldık. İki malzeme parçası aldık, bak güzel.
Of. Çok.
Şimdi bu at, bir tane adam gördüm ben TikTok'ta. Böyle üç, dört, on kere basıyor. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Sonra parça mı atıyor?
on birinci de açıyor. Şans filan fullendiğinde iki tane parça filan verdiği oluyor. İyi şeyler atıyor hep diyor. Öyle deneyeceğim ben de. Dur bakayım.
Allah.
Olmadı. iki, üç, dört, beş. Serhat'a da denedim. Güzel şeyler çıktı. yedi, sekiz, dokuz, on. on birinci de vurdum. Hadi be. Avuk mavuk bir şey ver. Bir küçük malzeme parçası daha aldık. Malzemeler aldık. Oğlum seksene kadar bir tane malzeme almam lazım. Ya boş gidiyoruz. Herhalde şu an fullenecek. seksen ikide şu an. Ha, sonuna geldi artık.
Tamam, şu an fullendi. Bir tane parça aldık.
İyi.
yirmi cevherimiz var. yetmiş. seksene geleyim. Oğlum kötü gidiyor şu an ya. Çok da iyi gitmiyor. Molotov kokteyli geldi. Bu neymiş? Susturucu. Erken fullense çok güzel olacak.
Aynı şeyler. Hmm.
dört x. Oğlum bize malzeme lazım lan. Hadi. dört, beş, altı, yapıştır. Aa, bir tane malzeme geldi. Şu an
Güzel.
yanı toplamıyorum bilerek. En son toplayacağım. yüz, yüz elli ya da iki yüz elli toplayabilirim.
Toplama toplama.
Bir tane daha vurdum. Bir mücevher daha geldi. Erken fullendi galiba.
Güzel. Bu sefer erken geldi.
yüz ondayız şu an. yüz on tane açmışız. sekiz bin sekiz yüz U C var daha. Hadi.
beş K gitti. Yok lan. No.
Fullense çok güzel olur. Az sonra alacağız zaten. kırk altı şu an. elli bir oldu. Tamam şu an. Dur iki, iki onlu daha.
Toplam kaç mı şeyim var abi mücevherin?
Şu an üç mücevherim var. Dur elli, elli, elliden, elliden bir tane daha alınca üç oldu şu an.
Tamam çık bence.
Şu an kertenkeleyi bir çekeyim mi hesaba?
Al al o zaten sandık açılımında çık.
Kertenkeleyi aldım. Paylaş.
Ya hayırlı olsun abi. Şey var mı küçük yarım mücevher?
Onlardan da var. Paylaşmıyorum neyse ya. Çık, bulamadım şeyini.
Onlardan kaç tane var abi?
Şimdi bakalım ona dur. Kertenkele böyle elimizde. Ee, şu an iki tane malzeme var. Parçacıktan, parçacıktan on, on iki tane var.
Onlardan kaç tane var abi yarımlar?
Onu da bir tane yaptım. üç malzeme oldu. üç malzeme var şu an. iki tane daha gelecek. beş. dört tane malzeme lazım bize buradan. Soldan da bir malzeme alacağız şimdi. Bir tane daha vurdum.
Tamam abi soldaki malzeme. Hatta solu iki yüz elliye mi yapsak?
Oynayacağım iki yüz elliye doğru ya. yüz kırk. yüz elliyi açıyorum. Bir onu daha vurdum.
Hem şey yap ya bir geçli geçsiz. Değiş mi?
Şu an yanı yüz elli toplayayım mı? yüz elli oldu.
Topla abi yani.
Valla şey daha şanslıydı ya. Onda kask mas çıktıydı. Serhat'ta.
Vallahi ya.
Ver ya, erken verse çok güzel olacak. Yapıştır. Ya da set met verse. Bu üç boyaya dönüştü. Animasyonu geç açıyorum. Bir tane de öyle vuracağım. Aha, bir şey geldi. Ne geldi? Avuk geldi. Animasyonu geç yapınca.
Og mu geldi? Bayağı iyi.
Aynen. Güzel.
Geçli vursana biraz abi. Tekli bak. Tekli geçsiz vur. Sonra birden geçli onunla vur.
Oğlum biz bunu inşallah yükseltebiliriz ha. Yok şu an zaten bir onluya verecek parçayı. doksan birde şu an. üç. Şans dört.
Kaç tane açtın toplam sandık?
yüz yetmiş. on yedi tane onlu. Yapıştır. Mücevheri aldık. Şu an bir mücevher var. on altı tane mücevher parçası var. Ee, kaç K harcadık? Harika iade fırsatından da daha gelmemiş oraya. Şunları toplayalım. İki malzeme buradan gelecek. beş K kaldı ya U C. Nasıl yapacağız?
Bence iki yüz elli yapsak mı yapmasak mı onu bilemedim. Ne diyorsun abi?
Şu an kaç şey var? Dur bakayım. Kertenkeleye gidelim. dört malzeme var. iki. Bir tane daha alacağız oradan.
Dur dur basma.
beş, üç. Ben bunu dörtlemem lazım ya. Oraya
Şey yap abi. Harcama ödüllerine gelsene mi?
orayı yaptık ya şey. Topladım ya. İki parça daha alacağız oradan.
İade fırsatını aldın mı?
İki parça daha almadık. dokuz, dokuz K harcadık.
Ya şu modifikasyon parçalarını aldın mı?
Hayır alma, aldım onları diğerlerini. Öncekileri almıştım. Ee, şu an on K falan harcamışız. Yani dokuz bin sekiz yüz altmış diyor. iki K daha basalım. Ondan sonra bakalım bence.
Bence de.
Şurada erken fullense çok güzel olacak da. Şu animasyonu geç kapatacağım. Bir daha bir onu daha vurdum. Ulan set met at bari ya. Malzeme de atmıyor bak.
Aynen.
Bir onu daha alalım. Tamamlanmıyor, fullenmiyor. Hep bende var ya. Şanssızlık. Şu an iki yüz yirmide. Orası fullendi mi? Fullendi. İki materyal daha aldık. Kaç oldu? altı oldu. üç materyal lazım bize.
Bence solu iki yüz elli yapalım.
Oradan bir dakika şimdi. üç materyal lazım.
Oradan bir tane alalım.
Bir dakika şimdi. Ee,
Aa tam dur. üç materyal lazım değil mi?
bir, ta- bir dur.
Yarım materyal var bizim.
Bir dakika dur. Envanterde bizde şu an yarım materyalden dokuz tane var. Orada bir, bir diyelim.
Tamam.
bir diyelim. bir. altı var şu an bende.
Aynen.
yedi oldu. Yandan bir tane alacağız.
Aynen.
sekiz.
sekiz harcama fırsatı. Artıyor bile. Bir tane artıyor harcamadan aldığımızda.
Bir de şey fullenecek şimdi burası. Oradan da alacağız. Aynen tamam.
Sen harcamayı hesapladığında mı? Öyle dedin.
Evet, hepsi içinde. Aa, bir tane materyal verdi şeyden.
Ha, tamam o zaman. Ben harcama
İçinden verdi şu an. Şanstan.
güzel. Anladım.
Devam ettim. Molotov neye dönüşüyor? Parçacığa. Fullledim.
Yarım materyal.
İki mat iki parça aldık. Aa, şey paraşüt gibi bir şey. Ne bu?
Planör.
Splanör. Skin'i geldi. Bir de buradan aldık.
Güzel güzel.
iki yüz elliden aldık.
Sen de
Yukarısı kırk üç şu an. Dur. Bize kaç kaç bataryamız var şu an? Dur. O şeyi de tamamlayalım. Yarım lan yarımlardan dur, yarımlarda bir tane yarım alacağım.
ellide bir tane oluyor. Onu tamamla kırk üçü.
Oradan şey yapmayacağım. Ya da almayayım. Açar mıyız?
Yok abi sen kırk üçü tamamlasana yukarıdaki kırk üçü. O elli olsun, oradan da bir materyal alalım.
Şu an yukarısı kırk üç.
Onun elli tanesi de bir mücevher yapıyor.
Nereden biliyorsun lan kırk üç olduğunu?
Sen dedin abi.
Aha.
<laughs>
kırk altı oldu.
Bir daha bas geldi büyük ihtimal.
yedi, yedi yüz U C var şu an. Basayım mı? Basıyorum son onu ya.
Bas abi ne yapacaksın?
elli oldu tam.
Tamam. Oradan da bir tane tam mücevher alalım. Takastan.
Vay anasını ya. Dur bakayım, şey küçük malzeme parçası geldiyse. Ulan hala gelmemiş o. Dur A G ile alacağım. Ödülleri öne çıkanlar. Nereden alacağız? Hazinelerden. A G ile bin sekiz yüz A G'ye bir tane al. Sonra şunu birleştir. Kaç tane oldu? En azından şey emoji memoji alırız. sekiz tane var bende şu an.
He, olur.
Oradan bir tane alacağız. Bende dört tane var.
Bir materyal alacağız. üç taneyle de ne alabiliriz? Kask alabiliriz.
üç mücevher mi attı?
üç mücevher arttı.
Oha. üç üç tane.
üç mücevher daha olsa seti alırdık ya.
Kertenkele dört deniyor değil mi şu an?
Kertenkele dörtleniyor. Bir materyal buradan çekeceğim. üç mücevher arttı buradan.
üç materyal mi alsak aslında? Beşler miyiz? Yok.
Şu an kertenkeleyi bir basacağım. iki seviyeye yükselttim. Üçledim. Dörtledim.
Ya be hayırlı olsun. Ee, kaç malzeme istiyor beşte?
beşte beş malzeme. Normal. Ya set yok ya. Şey daha şanslıydı ha. Serhat valla. Avuk, avuk da çıktı. Bize de avuk da çıktı da. Ona da avuk çıktıydı zaten.
Ona bir şey kas çıktı işte bak. Şey emoji mi alsan acaba?
Hmm, buzul gelin emojisi.
Bence şey alabilirsin. Buzul gelin değil de alev gazabı daha güzel değil mi?
O var bende.
Alev gazabı.
Hmm, emojisi var bende onun.
Hmm. A V M desen A V M bayağı boş.
A V M bende. Mor intikam daha güzel bence.
Yok bu zaten boş ya.
Bunun ölüm duyurusu nasıl lan?
Nihai maske bir iş yarar.
Sarı bir şeydi galiba. Kertenkeleyi dörtledik de. Sete üç malzeme lazım. Burası da otuz bir şans. otuz birde kaldı.
Hı.
iki yüz yetmiş tane, yirmi yedi tane onunla açmışız.
Sol aldın değil mi? iki yüz elli.
Onu aldık.
Aynen.
İade fırsatından falan bir şey kalmadı. Burası altı K. Burası on dört bin yedi yüz yirmi harcamışız. Üzdü ya bir tık.